Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bomboş bir masa, ellerini dünyaya açmış bir figür ve bir kalemle çıktık. Bugün Spinoza'dan devam edeceğiz. Ama Spinoza'nın duygularından. Bakalım duygular konusunda, birbirimizle ilişkilerimiz konusunda, insanın sevdikleri, arzuları, istekleri konusunda Spinoza ne diyor? Bundan biraz bahsedeceğiz. Şimdi ilk Spinoza videomuzu hatırlayacaksınız. Demiştik ki Tanrı nedensellik yasalarına göre işleyen, doğada da zihinsel anlamda da bu nedenselliğin dışına çıkamayan bir şey. Yasası bu. Tanrı bu. Bu gördüğümüz maddi alem, zihnimizde büyüttüğümüz buranın yansıması demeyeyim de buranın karşılığı olan Tanrı, duygular konusunda yine aynı şekilde bu nedenselliğe bağlı. E tabii ki onun bir görüntüsü olan, onun bir yansıması olan insanoğlu da yine bu yasalara bağlı. Ama nasıl? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, birçok şeyi seviyoruz. Birçok şeyden nefret ediyoruz. Ama nasıl oluşuyor bunlar? Dünyada iyi veya kötü diye bir şey var mı? Net, şu iyidir, şu kötüdür diyebileceğimiz bir şeyle karşılaşabilir miyiz? Spinoza diyor ki hayır, öyle bir şey yok. Çünkü Tanrı'da kötü olan bir şey olamaz. İyi olan bir şey de olamaz. Çünkü iyi olan bir şey olduğu zaman beraberinde kötü olan bir şey de gelecek. O yüzden nötr. Peki bunca iyilik ve kötülük nasıl ortaya çıkıyor? Bir sürü şey yaşıyoruz. Spinoza diyor ki bizim zihnimizin ilk algıladığı şey bedeni. Kendi bedeni. Bir insanoğlu doğduğu an ilk olarak kendi bedenini algılar. Peki nasıl yapar bunu? İşte canı acır. Hani hep duyarız ya, bebek ilk doğduğunda ağlar. Neden? Ciğerleri yanar. E, zihin ağlatır onu. Spinoza diyor ki yani ilk işte aldığımız şey bu. O zaman biz bedenimizde karşılaştığımız şeylere göre zihnimizde bazı imgeler oluşturuyoruz.
Köpek. En basit örneği. Köpekten korkuyoruz. Ondan sonra köpek bizim için kötü bir şey artık. Veya ilk karşılaştığımız köpek bizi çok iyi davrandı. Öptü, yaladı, bir şeyler yaptı, üstümüze atladı. Artık köpek bizim için iyi bir şey. Peki burada iyi ve kötüyü belirleyen şey ne? Spinoza'nın conatus dediği bir şey var. Bu da şu. Yaşama direnci. Yani şöyle söylersek yaşama isteği. Spinoza diyor ki benim yaşama isteğimi arttıran şeyi ben severim. Yaşama isteğimi azaltan şeyi, yaşama tutunma direncimi azaltan şeyi sevmem. Nefret ederim. E işte bu dünyada Spinoza'ya göre iyi veya kötü diye bir şey yok. Biz sadece karşılaşmalarımıza göre, işte o köpek örneğinden yola çıkarsak, karşılaşmalarımıza göre iyi ve kötülerimizi belirliyoruz. Diyoruz ki, aa bu benim yaşama istencimi arttırdı, beni sevdi. Ben de onu sevdim. O zaman bu iyi bir şey. Hmm. Bu beni ısırdı. Bu köpek beni ısırdı, bana saldırdı. O zaman konatusumu, yaşama istencimi azalttı. O zaman bu kötü bir şey. Etrafınıza bir bakın. Bütün bu e, sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeylere bakın. Hep bununla karşılaşacaksınız mesela. Şunu alttan alta şunu söylüyor olacaksınız. Benim yaşama istencimi azaltıyor. Keyfimi kaçırıyor. Burada olmak istemiyorum diyoruz mesela, değil mi? Veya diyoruz ki orada olmaktan çok keyif alıyorum. Çok mutlu oluyorum. Orada olmalıyım. İşte bu aslında tam da Spinoza'nın söylediği şey. Sevdiğimiz şeyler genelde bizim yaşam sevincimizi, yaşama tutunma gücümüzü arttıran şeyler. E, sevmediğimiz şeyler de yaşama gücümüzü azaltan şeyler. O zaman iyi ve kötü diye bir şey yok gerçekten de. Spinoza bence bu konuda haklı. Diyor ki işte conatus artıyorsa seversin, azalıyorsa nefret edersin. Ve bunların hepsi, bu duygularımızın hepsi, sevdiğimiz şeyler, sevmediğimiz şeyler, kıskandığımız şeyler hep konatusumuzla alakalı. Mesela kıskançlık. Neyden ortaya çıkıyor Spinoza'ya göre? Diyor ki benim sevdiğim bir şeyi, benden daha güçlü olan bir şeyi elde etmeye çalışırsa veya ben bunun şüphesine düşersem ben onu kıskanırım. Çünkü o iki gün sonra benim yaşama tutunma nesnemi elimden alabilir. Çünkü insanlar, nesneler, hayvanlar, her şey birbirinden daha güçlü veya daha zayıf olabilir. Hayat böyle.
Spinoza bunun çok iyi farkında. Kıskançlık, nefret, sevgi, öfke, bunların hepsinin kaynağı yaşam sevinci, yaşama tutunma isteği. E buradan da şu çıkıyor. İnsan bencil. Sadece kendi yaşama isteğine göre yaşıyor. O zaman şöyle söyleyelim. Ee, herhangi bir tecavüzcü kendi yaşam isteğine göre devam ediyor diyelim. İlk Spinoza'yı okuduğumda böyle düşünmüştüm. Kitabın bu kısmında, e, üçüncü kitapta duygular üzerine olan, etikanın duygular üzerine olan bölümünde böyle düşünmüştüm. Demiştim ki ulan böyle düşünmelim o zaman yani. Özgecan Aslan'ın katili haklı. Ya veya haklı veya haksız da değil. Öyle bir şey. O kendi konatusuna göre davrandı. Bu ne saçma bir felsefe dediğimi hatırlıyorum Spinoza okuduğumda. Ama e, Spinoza'nın başka söylediği şeyler var bunun üzerine tabii ki. Şimdi bir sonraki videomuz haftaya çarşamba günü gelecek. Bunun sözünü veriyorum. Herkesin kendi konatusuyla ilgili problemleri var. Aylardır yayınlamıyoruz. E, bunu da böyle bilin. Haftaya çarşamba Spinoza'nın bu yarattığı saçma dünya hakkında, çünkü iyi ve kötü diye bir şey yok, kalmıyor. Herkes kendi konatusuna göre davranıyor. Herkes kendi yaşam direncini arttırmaya yönelik davranıyorsa suç diye bir şey kalmaz. Herkesi haklı sayabiliriz. Ee, burada çok büyük bir problem var. Bununla ilgili Tanrı ve insan arasındaki ilişkiye nasıl baktığı ile ilgili Spinoza'nın beşinci kitabına değineceğiz. Haftaya çarşamba yayında olacak o. Hepinizi o yayına bekliyorum. Bu yayınla ilgili sıkıntı duyduğunuz, anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlardan bana ulaşın. Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Yine Instagram sayfam bu isim üzerinde, Yaşam Keçisi üzerinde Instagram'ımı bulabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa oradan ulaşabilirsiniz. Her birinize çok teşekkür ederim. Hayat tam da böyle kucak açtığınız bir şeye dönüşsün. Kendinize çok iyi bakın.